Sevgili seyirciler merhaba. Bugünden itibaren Norm ekranlarına yeni bir program başlıyoruz. Norm'da Sağlık. Bu haftaki ilk konuğumuz operatör doktor, genel cerrahi uzmanı Sayın Oktay Çelik. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben Oktay Çelik'i tanıyorum. Genel cerrahi uzmanı uzun yıllardır tanıyorum ama bir öncelikle Oktay Çelik kimdir diyelim. Ondan sonra bugün kolonoskopi, endoskopi başta olmak üzere birkaç özellikle son zamanlarda fazlasıyla duyduğumuz yeni tanı yöntemleri, onlar üzerine biraz sohbet edelim hocam.
Ee, ismim Oktay Çelik, ee, bin dokuz yüz yetmiş dört Artvin Şavşat doğumluyum. Ee, tıp fakültesini ve ihtisasımı Uludağ Üniversitesi'nde tamamladım. Artvin ve Bilecik'te çalıştıktan sonra da Bursa'da Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'nde uzun süre e, başhekim yardımcılığı, başhekim yardımcılığı, başhekimlik yaptıktan sonra da e, emekli olup özele geçtim. E, şu anda da özel bir hastanede hizmetimizi genel cerrahi uzmanı olarak hizmetlerimizi devam ettiriyoruz.
Genel cerrahi uzmanı. Aslında, aslında baktığımızda çok güzel bir ifade ettiniz. İlk başladığınız noktada Bursa, Bilecik derken yine tekrar Bursa, özel sektörde çalışmaya devam ediyoruz ama o günden bugüne göre teşhis ve tedavi yöntemleri oldukça farklılaştı. O yöntemlerden bir tanesi son zamanlarımızda hayatımızda fazlasıyla duyduğumuz kolonoskopi var, endoskopi var. Ondan sonra kapsül koskopi diyelim artık ona biz yeni <laughs> artık yani tamam bir, bir çağ.
Kapsül endoskopi diyoruz. <laughs> Kapsül endoskopi.
İlk önce biz kolonoskopiden başlayalım. Özellikle rektum kanserlerinin, kalın bağırsak kanserlerinin çok fazlasıyla arttığı bir ortamda proktolojiden önemli, önemli vazgeçilmezden bir tanesi kolonoskopi. Kolonoskopi nedir hocam? Hangi yöntem, tedavi yöntemleri kullanılır?
Şimdi şöyle yapalım istersen, hani e, uzun dönem onkoloji ve kanserle uğraştığımız için, orada da hizmet verdiğimiz için e, endoskopiden başlayalım.
Endoskopi tam orada.
Kolonoskopiden başlayalım. Endoskopi, endoskopi aslında ucunda fiber bir ışık kaynağının, beyaz ışık yani ısı vermeyen bir ışık kaynağının ve kameranın olduğu bir sistemin adı esasında. İşte bunu kalın bağırsakta yaparsanız kolonoskopi, midede yaparsanız gastroskopi, işte trakeaya, akciğere yaparsanız bronkoskopi, böyle adlarımız kopüler kopüler gidiyor.
Kopyala kopyala gidiyor.
E, kolonoskopiyi sordunuz. Kolonoskopi de işte e, bizim kalın bağırsağımız dediğimiz e, gıdalar sindirildikten sonra e, suyun geri emilimini sağlayan iki iki buçuk metre uzunluğunda bir organımız esasında. E, bölümleri var işte son kısmında rektum, sağ kolon, sol kolon, transvers kolon dediğimiz çeşitli sayıda bölümleri var. E, bizim amacımız ne? İşte bu tarif ettiğimiz endoskopiyle ucunda soğuk ışık kaynağı olan, e, zaman zaman müdahale ettiğimiz, e, içeriden işte parça alabileceğimiz, bazen e, Tümör ameliyatlarını da yapabileceğimiz bir çeşit e, bir yöntem esasında. Ne yapıyoruz? Hastaya bir gün öncesinde bağırsak temizliği yapıyoruz. Sistem şöyle çalışıyor. Biz bir hava veriyoruz, bağırsakları şişiriyoruz. Olabildiğince temiz olmalı ki biz orada dışkının altında gözümüzden kaçan bir şey olmasın diye.
Rahat.
E, bir de biz e, parça aldığımız zaman dışkının içine karışmasın isteriz biz. O yüzden bağırsak temizliği bizim için çok önemli. Evet, hazırlığı kötü, öncesinde kullandığımız ilaçların tadı kötü. Ağızdan ve e, makattan lavmanlar yapıyoruz. Bunlar tabii hoş şeyler değil ama e, sonrasında anestezi altında hafif sedasyon, hasta bir şey duymuyor. Uyandığı zaman her şey bitmiş oluyor. Kolonoskopiyle giriyoruz biz içeride, çekuma kadar. Bazen ince bağırsağın bir miktarına da ihtiyaç duyarsak e, ilerleyebiliyoruz skopinin terminal ileum dediğimiz kısmına. Orada bir kanser var mı? Polip dediğimiz et benleri gibi böyle parçalar var mı? Ya da e, işte inflamatuar bağırsak hastalıkları dediğimiz Crohn olur, ülseratif kolit olur, o tarz bir şeyleri görebiliyor muyuz? Ya da bazen e, kişi tuvalette kanamaları olur. Kanama odaklarını görebiliriz. Divertiküller. Yani kolonoskopi hem tanı hem tedavi hem de e, biyopsi dediğimiz örnek alabileceğimiz bir yöntemimizden bir tanesi.
Tedavi, tedavi nasıl oluyor özellikle? Çünkü genelde herkes şunu anlıyor. Kolonoskopi halkasına baktığında bağırsağımı gözetliyor. Varsa işte polip varsa bir bakıyor veya görüyor. Ya da bir şey varsa basit bir anlamda biyopsi yapılacak şekilde parçalanacak şekilde aldırıyormuş gibi var. Aslında tedaviden bahsettiniz. Bu çok çok önemli. Tedavi nedir tam olarak?
Yani şimdi şöyle e, diyelim ki kalın bağırsağın içinde iki santim üç santimlik bir polibiniz var. E, saplı polip. Önce ne yapıyorsunuz? O polibi aldığınız zaman zaten bir tedavisi olmuş oluyor. Patolojiye gitti, zemininde bir tümör geldi. O zaman e, ikinci bir işlem yapıyorsunuz. Ya bunu kolonoskopine yapıyorsunuz ya da e, aşağıdaysa anoskopla ya da rektosigmoidoskop dediğimiz daha farklı aletler kullanıyorsunuz. Bu defa bağırsak duvarından biraz daha derin alıyorsunuz ki tümör oraya ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Eğer tümör oraya ulaşmamışsa, kanser oraya ulaşmamışsa e, kemoterapiye gönderiyorsunuz hastanızı ve bir çeşit ameliyattan, bağırsağınızı kesip dikmekten, büyük ameliyattan hastanızı kurtarmış oluyorsunuz erken aşamasında ise.
Aslında şunu ifade, batın açılmadan biz bu anlamda bir anlamda teşhisi de tedavi de yapmış oluyoruz.
Teşhis, teşhis tedavi.
Ondan sonra ek tedavi ihtiyaç varsa da onu da kemoterapiye gönderiyoruz.
Evet.
Peki ikinci bir kısmı rektoskopi diye bir şeyden kullandınız az önce ifade.
Hı hı.
Rektoskopi ne oluyor en azından?
Ee, işte kalın bağırsağın bölümlerinden bahsettik ya, e, on iki ile on altıncı santim ama bu kişinin boyuna göre, cinsine göre işte iki metrelik bir adamdaki rektumun boyutu farklıdır. bir elli boyutundaki bir adamdaki rektumun boyutu farklıdır. yirminci santime de kadar çıkar. Biz anatomik olarak e, periton dediğimiz bir katlantı var. Ancak onu orada e, görebiliriz. Yani o katlantıya kadar olan kısmına biz rektum diyoruz. Yani makatın son kısmı, e, hepimizin içindeki, kalın bağırsağın içindeki dışkılar o bölgeye geldiği zaman tuvalet ihtiyacımız olur. O bölgede bizim e, dışkılama ihtiyacımızın olduğu, dışkılarımızın biriktiği son kısım esasında.
E, teşhis ve tedavi noktada kalın bağırsağın biraz daha rahat tedavi edilebilir, daha rahat teşhis edilebilir süreci var. Ama bir de bir ince bağırsak kısmı var. Yaklaşık beş ila yedi metre arası olduğu, vücudumuzda olduğu söylenen. İnce bağırsağın teşhisi ve tedavisi biraz daha zannedersem ilgi, alaka ve birikim isteyen bir süreç. Bu konuda neler ifade etmek istersiniz? Nasıl ince bağırsağı benzer kolonoskopi yöntemi de başka bir yöntem var zannedersem. Ondan da bahseder misin?
Şimdi e, kapsül endoskopi az önce bahsettiğimiz yöntem e, gastroskopiden atlamadan geçmiş olduk aslında esasında ama e, gastroskopide de biz ince bağırsağın birinci kıtası dediğimiz, işte duodenum dediğimiz, hani halk arasında on iki parmak dediğimiz gene bir e, on iki ile yirmi santimlik kısmına ulaşabiliyoruz. Aşağıdan ve yukarıdan bağırsağı biz ince bağırsakların toplam e, çok zorlarsanız elli santime kadar en fazla ulaşabileceğiniz bir alan. Geriye kalan işte o bahsettiğiniz kişinin boyutuna göre olmakla birlikte uzunca bir e, iki metre, üç metre bir ince bağırsak segmentine siz ulaşamıyorsunuz hiçbir şekilde. E, ve kamerayla ya da e, makattan ve ağızdan o bölgeye ulaşamadığınız zaman o zaman da şöyle bir şey oluyor. E, bizim evde içtiğimiz büyük haplar kadar düşünün. E, bir hapı içiyorsunuz bir bardak suyla. E, bunun her tarafında kamera var ve içmeye başladığınız andan itibaren kayda başlıyor bu cihaz. E, yemek borunuzdayken kayda başlıyor, işte midenize geliyor, midenizde bekliyor, kayda başlıyor. Oradan ince bağırsağa geçiyor ve çoklu kayıtlar alıyor. Yani video çekiyor. Çoklu kameraların olduğu bir videoyu çekiyor ve ince, e, ince bağırsaklarınızın içinde ilerlerken işte bu saatler içe sürüyor tabii bu işlem.
Gizli kamera.
E, sürekli kaydediyor. En sonunda da siz onu dışkınızla beraber tabii kontrol ediyorsunuz. Onu alıp temizledikten sonra bize getiriyorsunuz. Biz onu firmaya gönderiyoruz. Firma onu bilgisayarda çözümünü yapıyor. Bizim izleyebileceğimiz formata getiriyor, video formatına. Onu bize gönderiyor. Biz oturup onu izliyoruz. Ve orada herhangi bir şey var mı yok mu diye e, inceliyoruz.
Ya o anlamda
Ona göre belki ameliyatımızı yapıyoruz. Ona göre belki başka bir şey yapıyoruz.
tedavinize başlıyorsun.
Tedavi yapıyoruz. Damar anomalileri oluyor mesela. Sebebini bulamadığımız damar kanamaları oluyor. Anjiyoyla, tomografiyle bunu saptayamayabiliyoruz. E, ama bu kamera yöntemi bize e, tam hedefe yönelik atış veriyor. Biz de ameliyattan o bölgeye çıkarıyoruz.
Aslında tam teşhisi de tedavi de kolaylaştıran önemli bir etken diye bakıyorsun yöntemlerden bir tanesi.
Mutlaka.
Peki bahsettiğiniz diğer bir yöntem var. Ee, hazır biz bağırsaklardan devam edelim. Mideden e, endoskopiye doğru ilerleyelim. Ama endoskopiden önce onu ben biraz en sona bırakmak istiyorum. Son zamanlarda özellikle benim de e, ihtiyacımız olan belki e, zayıflama yöntemlerinde farklı yöntemler belirlendi. Bunlardan bir tanesi işte E, tüp mide ameliyat deniyor, balon yöntemi deniliyor, işte mide botoksu deniliyor.
Botoksu, mide botoksu.
Farklı yöntemleri duymaya, okumaya başladık. Son yıllarda fazlasıyla kullanılan. Hatta bir adım daha öte gidiyorum. Şeker, e, ince bağırsak yolu diyeceğiz. Şeker ameliyatları da deniliyor.
Şeker ameliyatı.
Tip iki diyabet ameliyatı şeklinde.
Hı hı.
Bu konuda neler ifade etmek istersiniz?
Şimdi e, mideyi hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. E, hangi yöntemi uygularsak uygulayalım önce gastroskopla siz sona bıraktınız ama midenin içinde bir hastalık olup olmadığına bakmak lazım. Bir kanser varsa, orada bir anomali varsa, bir aktif bir ülseriniz varsa, kanamalı bir odağınız varsa, yoğun gastritiniz varsa, pangastritiniz varsa o zaman bu yöntemlerden hiçbirini yapamıyorsunuz zaten teknik olarak. Bunu önce tedavi etmeniz lazım. E, mide botoksundan başlayalım. Mideniz sağlamsa midenin giriş ve çıkışını koruyorsunuz. E, çoklu noktalarına aynı bu yüze yapılan botoksun bir benzerini biz e, midenin duvarına yapıyoruz. Mideyi felç ediyoruz. Buradaki amacımız midenin içindeki gıdalar sağlıklı bireylerde dört ile altı saatte tahliye olur, boşalır. Her şey yolundaysa altı saat sonra midemizin içinde hiçbir şey kalmaz. İçtiğimiz sular, sıvı gıdalar daha erken ama katılar da altıncı saatin sonunda midede boşala gelir. Botoksla midenin çalışmasını yavaşlattığımız için bunu on iki saate kadar çıkarıyoruz. İşte sekiz tokluk hissi veriyoruz.
Tokluk hissi vermiş oluyor diyorsun.
Mideniz doluyken ikinci bir şey yemek istemiyor canınız bir. İkincisi mide duvarına botoks yaptığımız için mide duvarından salgılanan açlık hormonlarını engellemiş oluyorsunuz. Mide duvarında gerginlik oluyor. Bu da sizin daha geç acıkmanızı, daha geç yemek yeme ihtiyacınızı ortaya çıkardığı için de yemek yemiyorsunuz. Ama ne yaparsanız yapın ben hastalarıma hep şunu diyorum. Yani muhtaç olduğun kudret sende. Sen bize ya, e, yapacaksın, biz sana yardım edeceğiz.
Aslında sen bir yandan bu işi yaptın, boğazını yine kısacaksın diyorsun ya Türkçesi.
E, yani bu bir havuz problemi. Havuza giren su çıkan sudan fazlaysa havuzda su birikir. Havuzda su e, azalsın istiyorsanız havuza giren suyun çıkan sudan az olması lazım.
Ya, ya harcadığın kalori, ya aldığın kalori az olacak yani.
Mutlaka, mutlaka öyle.
Yüksek olacak ya da tam tersi.
E, ve e, akabinde spor yapmanız lazım. Proteinden beslenmeniz lazım ki bu bizim e, yardımcı yöntemlerimiz size faydalı olsun. E, botoksun herhangi bir zararı yok. Ama birinci ayda en yüksek etkiyi gösteriyor. Altıncı ayda bu etkisini tamamen sıfırlıyor.
Aslında sizin isminiz abandon olmuş. Vücut her şeye alışmış oluyor anlamı. İlk önce abandon, sonra vücut alışmış oluyor anladım.
Vücut o zehiri vücudundan atıyor. Yani botoksu yıkıyor, yok ediyor.
Kendi kendine yenilemiş oluyor aslında.
Botoksun, botoksun etkisi kalmadığı için.
altı aylık bir süreci var.
altı aylık bir süresi var. Birinci ayda yüz etki gösteriyorsa ikinci ayda yirmiye düşüyor. Altıncı ayda sıfıra iniyor.
Ya bu anlamı.
Her ay.
Peki botokstan bahsettik. Ee, o balondan da bahsederseniz biraz da.
Şimdi botoksu kime yapıyoruz? Body Mass indeksi dediğimiz vücut kitle indeksimiz var. yirmi beş ile otuz beş yaş, otuz beş arasında olanlara Body Mass indeksi, vücut kitle indeksi yirmi beş otuz beş arasında olanlara Botoksla balonun arasında konuşuyoruz. Hani genelde bu otuz beşin üzerinde olanlara botoksu biz önermiyoruz. E, balonu da, balonda, balon dünyası çok geniş bir kere. Mantık tamamen aynı. Gene midenin içine e, hava verdikten sonra şiştiği zaman midenin hacmine göre biz balon yerleştiriyoruz. Bunun altı aylık olanları var, bir yıllık olanları var, yutulabilir olanları var. Sen e, yutuyorsun, o kendi şişiyor, sonra kendi eriyor, kendi yok olanları var. E, balon dünyası tamamen bütçeye göre fantazisi çok geniş olan bir şey. Ama bunların en efektifi işte altı aylıklarla bir yıllık olanları. Balonda biz mideyi dolduruyoruz. Midenin içinde ortalama beş yüz cc bir renkli serum var balonun içinde de. Bir ağırlık, bir dolgunluk yaptığı için midenizin hemen hemen üçte birini, belki bazılarında üçte ikisine yakınını doldurmuş oluyoruz. Ve bu gıda hiçbir şekilde delinmiyor, patlamıyor. Yani kesici delici alete maruz kalmadığınız sürece balon sürekli orada kalıyor. Ne oluyor? Midenizin duvarı bir kere geriliyor. Çok fazla yemek yediğinizdeki olduğu gibi bir. E, midenin duvarı gel, e, gerildiği için de sizin mide duvarından salınan açlık hormonlarınız salınmıyor. İki, siz ne kadar yemek isteseniz de midenizin tamamını dolduramayacağınız için, hani havuz problemi, yani havuza biz taş attığımız için havuzun miktarını düşürmüş oluyorsunuz mantık olarak. E, ne oluyor? Az gıda almış oluyorsunuz. Akabinde spor da yaparsanız, illa bir spor yapmanızı biz e, söylemiyoruz. Yani ağır, ağır kardiyo yapın demiyoruz ama bizim önerimiz haftada iki gün, e, tercihen üç gün, yani haftada üç gün birer gün arayla nabzı doksanın üzerine çıkaracak on bin adım atarlarsa e, bizim için yeterli oluyor.
Ama yaparsa daha güzel olur. Yürüyüş.
Ne oluyor? E, bir kere kalori ihtiyacınız artıyor, yakmış oluyorsunuz. İki, vücudunuz sarkmamış oluyor. Çünkü e, vücudun da kendini toplaması lazım.
Estetik cerrahiye gerek kalmayacak diyorsunuz yani.
Yani bir miktar oluyor tabii çok kilolu obez hastalarımızda ama bunu e, minimalize etmek bizim için önemli. Bunu kimlere öneriyoruz? Body Mass Index'i otuz ile kırk arasında olanlara da mide balonunu öneriyoruz. Ya bunun bilinen herhangi bir zararı yok. Ve etkisi birinci ayda nasılsa altıncı ayda da aynı etkiyi gösteriyor. Etkisinde bir azalma yok, değişme yok. Sadece bunda şöyle bir şey oluyor. Bazı hastalarımızda bir gün, bazısında işte e, literatür yedi güne kadar demekle birlikte e, bazı hastalarımız hocam işte ilk bir ay beni rahatsız etti diyebiliyorlar. E, bu kişiden kişiye, yani böyle çok yemek yediğiniz zaman ne yapar? Vücut önce balonu sindirmeye çalışıyor. Sindiremeyince kramplar oluyor bu defa. Biraz ağrılar oluyor. E, sinmedi, olmadı. Bu defa dışarıya kusarak hani e, çıkarma cihetine gidiyor. Bu defa da bulantı ve öğürtü ihtiyacı oluyor. Biz bu hastalara daha masadan hasta uyanmadan bu ilaçları veriyoruz hastaya. Hasta bizim dediklerimizi düzenli yaparsa, verdiğimiz ilaçları düzenli kullanırsa, E, ve beslenme verdiğimiz diyeti de uygularsa bu bulantı, kusma ve karın ağrıları, krampları minimalize olmuş oluyor ve çok hafif bir şekilde atlatıyor.
Peki altıncı ay sonunda vücuttan nasıl atılıyor balon?
Vücuttan atılmıyor. Bu e, kendi atılanları da var, kendi eriyenleri de var. Biz onu gene endoskopiyle, gastroskopiyle girip balonun içindeki sıvıyı boşalttıktan sonra özel tutacak aletlerle birlikte onu dışarıya geri alıyoruz.
Yine cerrahi bir yani olmayan bazı yani bu yöntem.
Söndürüyoruz. Cerrahi değil de gastroskopi. Gastroskopiyle geriye dışarı alıyoruz.
Gastroskopi. E, yavaş yavaş endoskopiye gelelim aslında. E, ha tüp mide söyle, pardon.
Tüp, tüp mideyi de söyleyelim. Ha, tüp mideyle de e, şimdi tüp midede de mantık aynı. Midenin hacmini küçültüyoruz. Midenin son kısmından başlayıp yemek borusuna kadar olan kısmını gerçekten tüp haline getirip mide hacmini küçültüyoruz. Mide hacmi küçüldüğü için e, mide duvarından salınan iştah hormonları azalıyor bir. İki, isteseniz de yiyebileceğiniz gıdaları yiyemiyorsunuz. Üç, e, beraberinde de spor yaparsanız çok hızlı bir kilo kaybı oluyor. Ama insanlar buna çok hızlı alışıyorlar. Yani benim yüz otuz beş kilodan altmış beşe düşen, sonra altmış beşten yüz yirmi beşe geri çıkan hastam var. Ee, şekerli, karbonhidratlı anlayışlara, bu tarz şeyleri tüketmeye başlamaya zaman e, vücudun kalori ihtiyacı bu defa geriye dönebiliyor. Yani ne yaparsanız yapın biz size yardım ediyoruz. Esas iş hastaya bağlı.
Aslında iç yüzü.
Hastaya bağlı. E, diyabet ameliyatından da bahsedelim.
Onu bahsedin.
Diyabet bahsedeyim mi sonra?
Bahsedin, bahsedin hocam.
Ha, diyabet şimdi kiloyu verdiğiniz zaman, normal kilonuza ulaştığınız zaman ister botoks olsun, ister balon olsun, ister tüp mide olsun, yüzde seksen oranında sizin şeker ihtiyacınız, ilaçlarınız e, geriye dönüyor, miktarı azalıyor, kullan normale dönüyor, evet.
İnsülin direnci normale dönüyor yani diyorsun.
Ama bazı, bazı hastalarda biz burada e, ilaçla kontrol edemediniz.
Hemoglobin bir A C'niz normal dönüyor diyorsun.
İnsüline geçtiniz, insülininden de kontrol edemediğiniz zaman o zaman kaçınılmaz oluyor bizim için. Bu hastalarda biz hani birinci önceliğimiz tüp mide ameliyatı, bunların yüzde doksan beşinde çözüm sağlıyor. Ama orada da e, C-peptit dediğimiz insülinle beraber, yani vücudunuzun yeterli bir insülin salgılaması lazım ki sizin vereceğimiz, e, yapacağımız ameliyat işe yarasın. Yani vücudunuzda insülin yoksa ne yaparsanız yapın siz gene insüline muhtaç kalıyorsunuz.
Bence çok önemli bir şey. Ben aslında bir şey daha söylemek istiyorum. E, endoskopi C'ye geçen E R C P denilen bir safra kesesi hastalığına kullanılan bir yöntem var. Hazır otanı yöntemlerle ilgili. O nedir? Ondan mı?
O da endoskopi esasında, yani endoskopik retrograd kolangiopankreatografi dediğimiz tersinden giriyorsunuz. Gene aynı kameralı yöntemden giriyorsunuz ağızdan. O biraz gastroskopiye göre daha uzun ve onun kamerası e, ucunda değil yan tarafında, biraz daha kesitsel. E, Safra kanalı var. Karaciğerde safra yapılır sindirim için. Bu gelir safra kanalı safrada depolanır. Safra kesesi safra üretmez, sadece depo eder. İhtiyacın olduğu zaman da yemeklerden beraber yediğin gıdalar midede sindirilip ince bağırsağa indiği zaman pankreas beziyle beraber oraya hem pankreasın salgısı hem de safrayla beraber ince bağırsakta sindirilmesi için bir salgı yaparlar. Safra kanalı gelir pankreasın içinde safra, e, pankreas kanalından birleşir, on iki parmak bağırsağına dökülür. E, ne olur? İşte taşınız varsa ya da bir orada tam uçta e, papilde bir tümörünüz varsa burası tıkanır. Orada bir kapak var. Normalde sürekli bir salgı olmaz. Tıkandığı zaman da siz sararmaya başlarsınız geriye doğru. İşte o endoskopik E R C P dediğinizde ağızdan girip yemek borusunu, mideyi geçip on iki parmak bağırsağına gelip papili bulup papilin ağzını genişletip taş varsa taşı temizliyoruz. Taş, e, alıyoruz. Boşalmasını sağlıyoruz. Orada küçük bir sfinkterimiz var, kasımız var. Onu kesiyorlar, gevşetiyorlar. Rahat aksın safra akışı diye. Eğer orada bir tümör varsa da parça alıp bir sonraki aşamada ameliyat için tanı amaçlı bize lazım oluyor.
Önemli bir şey. Endoskopiye gelmiş olduk. Aslında baktığımızda bugün genel cerrahide kullanılan birçok yöntemden bahsetmiş olduk ama e, endoskopide bunlar içinde en bilineni endoskopi nedir? Nasıl yapılır? Biraz da o konuda bilgi verir misiniz hocam?
Endoskopi de aynı, yani ağızdan giriyoruz, hastayı uyutuyoruz. Kameralı, içinden aletleri geçirebildiğimiz, işte iğne geçebilir, makas geçebilir, biyopsi dediğimiz materyaller geçebilir, sinir geçebilir. Çeşitli aletlerin geçtiği bir e, kablo.
Hırdavatçı dükkanına döndük ya.
Ka- <laughs> kablo esasında ağızdan giriyoruz.
<laughs>
Biz girerken e, nefes borusundan itibaren biz değerlendiriyoruz gastroskopide. E, yemek borusunda herhangi bir şey var mı, yok mu? E, oradan mideye geçiyoruz. Midenin bölümlerini kontrol ediyoruz. En son on iki parmak bağırsağa geçip onu da inceledikten sonra işlemimizi sonlandırıyoruz. Burada ülser varsa işte helikobakter için örnek alıyoruz. Tümör varsa tümörden biyopsi alıyoruz. İşte papiller yapılar dediğimiz böyle et benleri gibi dışarıya doğru sarkan üzüm salkımı gibi yapılar varsa onlara tamamen olarak tedaviyi sağlamış oluyorsunuz. İşte mide kanaması geçiriyorsanız biz gene o aletle girip e, orayı e, yakıyoruz ya da altına ilaç verip kanamayı önlüyoruz.
Sebebi buluyorsunuz.
Yani e, çoklu bir yöntem esasında.
Kaç dakika sürüyor ortalama bunlar? Yani bu kolonoskopi ne kadar sürer, endoskopi ne kadar sürer, E R C P ne kadar sürer? En azından yani o balon yutma ne kadar sürer? Yani en azından biraz da zaman.
Yani şimdi bu kişiye göre değişiyor bu işler. Yani yapana göre değişmekle birlikte şimdi e, Yaptığınız işlemin şeyine göre değişiyor. Atıyorum e, çekumda ya da sağ kolonda kalın bağırsağınızın son kısımlarına doğru. Aslında e, tabirle başlangıçta ama makattan itibaren geldiğiniz zaman son kısmında diyelim ki polip var. beş tane polip var. beş tane polipi almanız demek beş defa kolonoskopi yapmanız demek. Normal e, sağlıklı bireyde herhangi bir işlem yapmazsanız, sadece gözleyebildiyseniz ya da gözlem yaptınız ya da biyopsi almadınız, parça almadınız, sinir kullanmadınız, başka bir alet, edevat kullanmadıysanız on on beş dakika duru sürüyor.
Gözlem açısından değerlendirin.
Yani bu işleme sizin oraya gitmeniz, gelmeniz tamam. Ama e, siz oradan beş tane polip çıkardıysanız beş tane e, bu işlemi tekrar yaptınız demek. beş çarpı on beş ne var? yetmiş beş.
Yani bir, şunu diyorsun aslında on, yirmi dakika ile iki saat arası en fazla ort.
Yani e, herhangi bir şey yoksa yarım saatte hem gastroskopinizi hem kolonoskopinizi yaptırırsınız. Bir saat sonra da uyandıktan sonra, kendinize geldikten sonra araç kullanmalarını çok istemiyoruz. Çünkü anestezi altında yapıyoruz biz bu işlemleri.
Hafif sersemlik var çünkü.
Hasta konforu açısından e, bir saat sonra da evinize gidebilirsiniz. Yani öyle korkulacak, sıkılacak, endişe edecek bir yöntem değil.
Aslında baktığımızda bunu geçmişte e, şu var, son zamanlarda tabii genel cerrahların yapması çok daha farklı var ama hep gastroenteroloji uzmanlarına baktığımızda çoğu zaman onlar yapıyordu ama son zamanlarda özellikle genel cerrahi uzmanları çok daha fazla yapıyor. Bu da bence önemli bir ihtiyacı gidermiş oluyor diye düşünüyorum ben bu konuda.
Aslında orada tam tersi ve bizim hani böyle bir yaralı parmağımıza, yaramıza parmak mı bastın diyelim, böyle söyleyeyim. E, endoskopi, gastroskopi, kolonoskopi, E R C P ilk yapanlar cerrahlar. Genel cerrahlar biliyorsunuz bizim e, temel ana branşlardan bir tanesi. Herhangi bir problem çıksa E R C P'de ya da diyelim ki biz e, E R C P yapılırken tel kopuyor orada. Özel şeyiniz koptu. E, o zaman ne yapıyorsunuz? Genel cerrahi müdahale ediyorsunuz, onu biz çıkarıyoruz. Yani herhangi bir komplikasyon çıktığı zaman e, bağırsağı deldiniz. Kim yapacak? Gene bize gelecek. E, biz bunu ilk yapmamıza rağmen tabii son zamanlarda bizim Sağlık Bakanlığı nezdinde e, dahili branşlarda gastroenterologların baskısıyla, derneklerin baskısıyla böyle bir karar çıktı tabii. Mahkemeye taşındı bu olay. E, karışık bir durum şu anda. Yani biz de yapabiliyoruz, onlar da yapabiliyor ama esas bunu ilk yapanlar biziz. İlk bizim hocalarımız, yani bizim şeylerimiz, endoskopi yapanlar genel cerrahlar.
Vallahi. Ce- o.
E, gastroenterologların sayıları artması e, biraz tabii e, olayı şeye bozuyor. Bir de e, özellerin bu kadar artması, e, artması gastroenterologların da hani e, yapmasında cerrahlar yapmasın biz yapalım.
Özel hastaneler diyorsunuz.
Bir de tabii yani Türkiye'nin problemlerinden biri de bu, her yere bir üniversite açarsanız eğitim kalitesini denkleyemezsiniz. Yani denkleyemediğiniz zaman e, gastroenterologların iddiası şu, diyor ki her genel cerrahi yetiştirilen yerde endoskopi ünitesi yok ve bunlar bu eğitimi almıyorlar.
Onların iddiası öyle ama tabii bizim iddiamız da şu, diyoruz ki biz bir komplikasyonunu biz yapıyoruz. Senin yaptığın komplikasyonu ben yapıyorum. E, bir şey buldun, ameliyatını ben yapıyorum. Yani e, endoskopi yaparız abi. Yani ben sayısını bilmiyorum da herhalde bir yirmi bine yakın endoskopi yapmışımdır.
<laughs> Aslında baktığında tabii,
Şimdi sen bana yapma dediğin zaman çok haksızlık olmaz mı? Yani yirmi bin tane yapmışımdır yani.
tabii biraz da şöyle var. Sevgili Oktay Hocam, bir de tabii ki özellikle ince bağırsakta tedavi yöntemlerinden bir tanesi konumuz değil belki ama girişimsel radyolojide bu konuda son zamanlarda önemli mesafeler aldı diye düşünüyorum ben aslında. Girişimsel.
E tabii damarsal bir şey varsa, vasküler bir şey varsa, kanama varsa anjiyo, anjiyo yapıyorlar, girişimseller.
Kanama vesaire varsa veyahut da.
Tabii ki yani biz cerrahım ben ama biz hastaları e, olabildiğince geç ameliyat etmek. Yani endikasyonu varsa doğru tanı, doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde yapmak lazım.
Ya bence önemli çünkü çok şunu dediniz aslında, biz bir genel cerrahız ama ameliyat en son tercihimiz diyorsunuz yani.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Ama yapılması gerekiyor, yapmaktan vazgeçmemek lazım yani.
Yok, yapılması ne gerekiyorsa zamanında, doğru zamanda, doğru yerde yapmak lazım.
Ee, son söyleyeceklerinizi alalım, ondan sonra program beraber kalalım. Çok, çünkü çok güzel bilgiler verdik. En azından e, sevgili seyirciler, endoskop nedir, kolonoskop nedir, E R C P nedir, işte balon nedir, efendim midemin yarısı mı oluyor, tamamı oluyor, şeker ameliyatları var. Ama şu, buradan şu çıkıyor. Evet, siz şeker hastası ama vücudunuz insülin direnci yapmıyorsa şeker ameliyatı olmanıza gerek yok dedi. Bu en önemli bence bugünkü konunun içerisindeki önemli maddelerden bir tanesi, alınacak derslerden bir tanesi bence.
Ya şimdi şöyle, insanlar şunu istiyorlar, obezite yani e, konusunda hani konuşuyorsun. Ben her şeyi, ben her şeyi yiyeyim, içeyim ama kilo almayan böyle bir dünya yok.
Özellikle morbid ama morbid obez dediğimiz
Var tabii ki, yani bizim gastrik bypass dediğimiz ince bağırsağı getirip mideye dikiyoruz. Bu defa ne oluyor? Yediklerinizin belli bir miktarı kanalizasyona karışıyor. Direkt kalın bağırsağa geçtiği için sizin o gıdalardan faydalanamıyorsunuz ve ister istemez kilo veriyorsunuz. Ama bunun da handikapı şu, ince bağırsak içeriğiniz midenizin içine geliyor. O orada asit yapısını bozuyor, midenin yapısını bozuyor, ağız kokuları yapabiliyor, orada kanamalar yapabiliyor.
pankreas enzimleri gidebilebilir yarın öbür gün.
Yani e, bir işlemi yaparken biz her zaman kar zarar olarak diye bakarız. Yani cerrahide hangisi hastanın karınaysa biz o işlemi yaparız.
Önce kötüleşmesi mantığına bakıyoruz diyorsunuz.
Yani e, zaten ben tıp fakültesine geldiğimiz zaman bizim eskiden tıp fakülteleri belki yeni de vardır. Önce zarar verme, primum nocturne mantığımız odur bizim.
Zaten mantık odur.
E, sonsuz olarak da galiba bu program ilk sağlık programı galiba.
İlk, ilk sağlık programımız.
E, beni bana da ayırdığınız için hakikaten Norm Haber adına çok teşekkür ediyorum size. E, başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum sevgili hocam.
E, her zaman ihtiyaç olursa hani kanserle ilgili ya da hani e, biz hekimlerin sadece ameliyat yapmak cerrahların yetmiyor.
Biz aynı zamanda işte erken tanıda neler yapılabilir, nasıl insanları koruyabiliriz. Bizim aslında koruyucu hekimliğimizin daha güçlü olması.
Aslında dedim o ilk basamağı çok kuvvetlendirirseniz belki cerrahiye de gerek kalmayacak, diğerlerine de gerek kalmayacak. Doğru yöntemler doğru şekilde ilerler.
Daha erken tanı, işte mesela endoskopi bunlardan biri. elli yaşının üzerinde mutlaka mutlaka insanların herhangi bir şikayeti de olmasa beş yılda bir kolonoskopi, gastroskopi öneriyoruz.
İnsan... Bence çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili sen, Normda Sağlık Programı ilk bölümü bugün bitti. Önümüzdeki günlerde yeni bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi günler.